Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Saadet Partisi Milletvekili Hasan Bitmez hayatını kaybetti. Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez, geçtiğimiz salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kürsüde konuşurken kalp krizi geçirerek yere yığılmıştı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Bilkent Şehir Hastanesi'nde tedavi gören Hasan Bitmez'in hayatını kaybettiğini açıkladı. Bakan Koca, 12 Aralık Salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndaki konuşması sırasında rahatsızlık geçiren Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Kocaeli Milletvekili Sayın Hasan Bitmez, tedavi altına alındığı Ankara Bilkent Şehir Hastanesi yoğun bakım servisinde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak bugün 11.50'de vefat etti. Sayın Vekilimize Allah'tan rahmet, ailesine, Saadet Partisi başta olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Mekanı cennet olsun açıklamasını yaptı. Bitmez için mecliste cenaze töreni düzenlendi. Cenaze törenine Bitmez'in babası Salih Bitmez, eşi Safiye ve kızı Meryem Bitmez'le yakınlarının yanı sıra Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, CHP Genel Başkanı Özgür Özel, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Meclis Başkan Vekilleri, bazı kabine üyeleri, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, BBP Genel Başkanı Mustafa Destici, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, DSP Genel Başkanı Önder Aksakal, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile meclis personeli de katıldı. Bitmez'in babası Salih Bitmez cenaze töreni sırasında Filistin atkısı taktı. Hasan Bitmez'in Türk bayrağına sarılı tabutuna Saadet Partisi Hatay Milletvekili Necmettin Çalışkan tarafından Filistin bayrağı konuldu. Bitmez'in özgeçmişinin okunmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu, dua edildi. Törenin ardından Bitmez'in ailesi meclis tören salonunda taziyeleri kabul etti. İstanbul'a gönderilen Bitmez'in cenazesi yarın Fatih Camisi'nde cuma namazına mütakip kılınacak cenaze namazından sonra Merkez Efendi Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.